Peygambere hakaretin bir Charlie Hebdo'cası var. Bir de bizim taraftan hakaretler nasıl yapılıyor onu görmüyor musunuz? Allah Resulü'nün küçük abdestini içene cehennemi haram kılmak Allah Resulüne hakaret değil mi? Söyler misiniz? Bu içeriden hakaret değil mi? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. De bakayım. Bir kertenkele öldüren 100 şehit sevabı alır. Baban da mı kertenkele düşmanıydı? Hamza bir şehit sevabı alacak. Kertenkeleyi öldüreceksin, 100 şehit sevabı. Aman Allah'ım. Evet, bir de Bedir şehidi sevabı. Düşünebiliyor musun? Aman Allah'ım. Bu Allah Resulüne hakaret değilse nedir? Ya Allah Resulü'nün IQ'süne siz ne biçiyorsunuz ya? Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar insan niye Bedir'de öldü ki? Kertenkele mi tükenmişti çölde? Gidip de kertenkele bulup öldürmediler. Düşünebiliyor musun? Görüyorsunuz, mesele eğer oradan kalkarsa buraya gelir. Ne aldık? Şimdi ne oldu? Şu halimize bir bakar mısınız? Şu durumumuza. Şimdi Peygamberimizi hakaretten kurtarmış mı olduk? 3 milyon bastılar dergiyi. 5'e mi çıktı? Şimdi bize hakareti engellemenin yolu öyle mi? Peygamberimize hakaret etmenin 50 yolunu yazsak. Herhalde birinciye hakaret etti diye cinayet işlemek koymak lazım. Değil mi? Yani hakaret etti diye katliam gerçekleştiriyorsunuz. Eğer o dergi on binlerce satıyorsa milyonlarca satmaya başlıyor. Buyurun size hakaretin yolu. Ve siz peygamberinize ikram etmiş oluyorsunuz öyle mi? Dolayısıyla aziz kardeşlerim, bu burada bitmeyecek. Bu burada başlamadı. Batılılar bu işi yeni öğrenmediler. Zira Batılılar bu konuda bizim zaafımız olduğunu gördüler. Yumuşak karnımızın bu olduğunu gördüler. Bunu da biz gösterdik. Bizim burada zaafımız var. Kaşırsanız kaşınırız dedik değil mi? Şimdi kaşıyorlar o yaramızı. Hiç geçmedi. Yeni mi zannediyorsunuz? Bundan evvelki olayı, Danimarka karikatürlerini unuttunuz mu? Unutmayın. O da yeni değildi ki. Yani 2006-2005'teki Danimarka karikatürleri de yeni değildi ki. Ondan önce Teslime Nesrin olayını unutmayın. Bangladeşli içimizden çıkmış bir hanımı çıkardılar, Batı'da şöhret ettiler, yazar ettiler, İslam'a küfrettirdiler.
Ondan sonra da ödül verdiler. Ama o da yeni değildi ki. Ondan önce 80'lerde sanırım yanlış hatırlamıyorsam 86-85 Salman Rushdie. Yine bir Müslüman evladı bu. Adı Selman. Aile adı Rüşdi. Babasının adı Rüşdi yani. Rüşdi'nin oğlu Selman. Dolayısıyla babası Rüştü, adı Selman olan birini, bir Hint Müslümanını çıkıp orada The Satanic Verses, şeytan ayetleri veya şeytani ayetler isimli bir kitap yazdırıp onun üzerinden, üstelik adam bu kitabı da nereden yazdı biliyor musunuz? İşkembeden uydurup da yazmadı. Bizim kaynaklarımıza bakarak yazdı. Yani Necm suresindeki o sebebi nüzul diye gösterilen o yalanların adam almış o yalanları, ki bunlar bizim kaynaklarımızda geçiyor. Yani Allah Resulü'nün ağzına şeytan ayetler koymuş. Haşa. Bunu senin kaynakların rivayet diye, sahih rivayet diye naklediyorlar. Adam da almış, al demiş. Şeytan ayetleri demiş. Ve bu yüzden ne oldu biliyor musunuz? Bu yüzden 150'ye yakın dünyanın muhtelif yerlerinde insan öldü. Bunların 100'ü Pakistan'da öldü. Buyurun. Biz buyuz ya. Biz bu kadar komediyiz yani. Ne diyorsunuz bu işe? Nasıl sulh olalım şimdi? Nereye gelelim yani? Evet, Kartaca yıkılacak. Başka başka yolu yok. Uydurulmuş dinle hesaplaşmadığımız sürece bu burnumuz bu pislikten kurtulmayacak. Evlatlarımızı böyle yapacaklar. İçimizden çıkan beyinsizler yüzünden helak olacağız. Uydurulmuş dinle hesaplaşmadığımız sürece. Kur'an imanımızı ve dinimizi belirlemediği sürece, ayetler imanımızı belirlemediği sürece, Allah bize yetmediği sürece başımız pislikten kurtulmayacak.